Herkese merhaba. İstanbul Ticaret Üniversitesi Ticaret Öğrenci kanalına hoş geldiniz. Ben Eda Türesoy, Medya İletişim birinci sınıf öğrencisiyim. Bugün farklı kampüste konuğum Eleonora. Merhaba, nasılsın?
Merhaba, iyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim ben de. Ee, kendinden bize birazcık bahsedebilir misin?
Benim adım Eleonora Samaş. İstanbul Ticaret Üniversitesi Medya ve İletişim dördüncü sınıf öğrencisiyim. Kazakistanlıyım. Üçüncü sınıfın güz döneminde Erasmus programı kapsamında Hollanda'da eğitim gördüm. Yaklaşık beş ay orada kaldım.
Güzel. Ee, peki e, hibeyle mi gittin?
Evet, hibe ile gittim çünkü İngilizce sınavında başarılıydım.
Gayet güzel. Ee, peki aynı zamanda e, bir eğitim sürecin oluyor ve e, aynı zamanda bir işte çalıştın mı, ne yaptın?
Yok, ben orada sadece eğitime odaklandım.
Eğitim.
Gezdim, arkadaşlık edindim. Benim dönemim öyle geçti.
Peki ilk gittiğinde ne hissettin? Yani çünkü Türkiye'den gidiyorsun, farklı bir ülkeye gidiyorsun. Herkes çok farklı. Ee, nasıl oldu?
Evet, bir Kazakistanlı olarak mesela Türkiye'ye alışmam çok zor değildi. Çünkü kültürler benziyor ama Avrupa'ya gittiğinde tabii ki de insanlar farklı, oradaki hava farklı, her şey farklı. Ben hatırlıyorum, evlere bakmıştım ve şöyle düşündüm, yani ilerlemem gerekiyor, geri gidemem dedim. Tabii korkunçtu ama gitgide alıştım.
Evet. Peki yurtta mı kaldın yoksa bir evde mi kaldın?
Ben evde kaldım çünkü oradaki okulumun kendi yurdu yoktu.
Hı hı.
Böyle hallettim.
Tek kişi miydin? Yoksa bir arkadaşınla mıydın?
Yok, benimle aynı zamanda Belaruslu ve İspanyalı arkadaşım kaldı. Böyle kalmıştık evde.
Evet. Ee, peki eğitimle alakalı sormak istiyorum. Ee, farklı bir ülkenin eğitimi Türkiye'den nasıl farklıydı?
Mesela Türkiye'de buradaki okulda daha çok teorik dersleri görüyoruz.
Evet.
Onlara odaklanıyoruz. Çok okuyoruz, çok yazıyoruz. Ama Hollanda'daki üniversite sistemi çok farklıymış. Puanlama sistemi de farklı.
Hı hı.
Mesela orada test, vize, final gibi sınavlarımız olmadı. Onun yerine üç farklı proje üzerinden değerlendirme yapılmıştı. Özellikle Hollanda'daki hocalarımız takım çalışmalarına çok önem veriyorlardı. Mesela üç tane projemizin ikisi Takım çalışmasına yönelikti. Grup ödevi vardı. Mesela bir tane ödevimiz, ödevimizi üç kişi olarak yapmıştık. Diğer ödevimiz ise altı kişilikti. Yani bir kişi tasarım yapıyor, diğer kişi metin hazırlıyor, başkası mesela sunum yapıyor. Böyle bir şekilde geçiyordu. Ve onun dışında bir tane ödevimiz bizim kişisel ödevimizdi. Orada herkes kendi makalesini yazıyordu bir konu seçerek. Bence bu sistem gayet güzel. Çünkü dediğim gibi takım çalışmasına çok odaklanıyorsun.
Teorikte kalmayıp uygulamalı olması daha etkili.
Evet, hocalar en fazla bir saat ders anlatıyordu. Diğer kalan iki saatimiz uygulama yaparak geçiyordu. Arkadaşlarımızla çalışıyorduk. Hocalar sadece bir yardıma ihtiyacımız olduğunda geliyorlardı yanımıza. Böyle geçti.
Peki Hollanda'yı e, sana, yani üniversitenin sana sağlayacağı imkanlara göre mi tercih ettin yoksa Hollanda olduğu için mi aslında tercih ettin?
Tercih listesinde farklı ülkeler vardı. Mesela Belçika, Hollanda, Litvanya, Romanya gibi. Ama ben Hollanda'yı seçmek istedim çünkü Hollanda'da insanlar çok iyi İngilizce konuşuyorlar. Mesela ben Amsterdam'da kalmadım, küçük bir şehirde kaldım. Okulum oradaydı, Fontys Üniversitesi. Ama küçük şehir olmasına rağmen herkes çok iyi derecede İngilizce biliyordu. Bu yüzden ben dil açısından bir sıkıntı çekmek için, çekmemek için Hollanda'yı seçmiştim.
Ee, ilk öncelikle en başa dönmek istiyorum. Erasmus sürecinde en başında hangi belgeler gerekiyordu veya okulumuzun sana sağladığı imkanlar, destekler neydi? Birazcık onlardan bahsedebilir misin?
Evet, aslında bu vize, evrak süreci ülkeden ülkeye göre değişiyor. Hollanda bu açıdan çok bence vizesi daha kolay alınan bir ülke diye düşünüyorum. Çünkü bizim okulumuz oradaki göç idaresiyle anlaşmalıydı ve biz evraklarımızı sisteme yüklüyorduk ve üç hafta beklemiştik cevabını. Daha sonra konsolosluktan randevu alıp vizemizi böyle almıştık. Okul tabii ki de en başta yardımcı oluyor. Özellikle bizim Erasmus Office. Ama işlerinin yüzde doksanını kendin yapıyorsun, kendi sorumluluğun oluyor.
Evet. Evet. Peki orada üniversitede etkinlikler, faaliyetler çok fazla mıydı veya sen e, kendi bölümüne dair ne gibi etkinliklere katıldın?
Benim oradaki en sevdiğim şey okul gezileriydi. Ama orada okul gezileri bölüme yönelik bir gezilerdi. Mesela başka şehirlere giderdik. Utrecht, Amsterdam, Rotterdam gibi. Ama böyle bir etkinliklerin hepsi bizim Transmedia Design programıyla alakalıydı. Yani orada sadece gezmek değil amaç, aynı zamanda yapay zeka, film, medya alanında kendini geliştirmek.
Aslında çok da Türkiye'deki eğitimden farklı, yani şu amaçla farklı. Ee, Bizde çok fazla sosyal aktiviteler açıkçası olmuyor ama yurt dışında bir, yani benim açıkçası kafamda canlanan şey şu, yurt dışında bir üniversite hayatı dediğinde koskocaman bir kampüs, işte yeşillik alan ve öğrencilerin sürekli birbiriyle sohbet muhabbet ettiği, sürekli sosyal etkinliklerin yapıldığı bir ortam olarak aslında benim kafamda şekilleniyor. Ee, bu açıdan e, aslında gidilmesi, görülmesi gereken bir şey. Ve sadece eğitim amaçlı da değil bence. Ee, farklı bir ülkeye gidip tek başına hayatını devam ettirebilme, ailenden çok uzak şehire gidiyorsun, ülkeye gidiyorsun. Ee, böyle de düşünüyorum. Sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Evet, ben de katılıyorum. Mesela bizim sınıftaki herkes yabancıydı. Erasmus'ta gelen öğrenciler vardı, orada okuyan uluslararası öğrenciler vardı. Sadece bir tane Hollandalı sınıf arkadaşımız vardı sınıfta. Bizim programımız yan dal programı olduğu için böyle ayrı bir sınıf açmıştı bizim için. Ve biz her çarşamba farklı ülkelerden gelen sınıf arkadaşlarımızın onların yani ülkelerine ait mutfak mutfaklarını denemiştik. O açıdan çok güzel. Her kültürü böyle bir şekilde öğrenmiş oluyorsun.
Evet. Peki e, fiyat olarak nasıl Hollanda, Türkiye'ye kıyasla?
Bence genel olarak Avrupa pahalı bir yer. Ama eğer finans açısından kendini kontrol edersen ve para, yeterli para biriktirirsen o zaman bir sıkıntı olmamalı.
Hı hı. Benim ablam da şu an Almanya'da Erasmus'ta. Onunla da böyle konuşuyoruz. Mesela trenler e, ücretsiz öğrencilere. Yani öyle aslında çok fazla imkan tanınıyor. Çoğu müzelere gittiğinde ücretsiz girebiliyor. Çok fazla bu şekilde imkanların olduğu da bir yer aslında baktığında.
Evet, mesela tabii ki de öğrenciler için tren indirimi vardı ama yerli Hollandalı öğrenciler ücretsiz treni kullanabiliyorlarmış.
Peki e, aldığın derslerin denkliği konusunda bir herhangi bir sorun yaşadın mı?
Sorun yaşamadım çünkü buradaki gibi orada da bir dönem için otuz A K T S toplamamız gerekiyordu. Ve aynı şekilde ben okumuştum orada.
Peki İstanbul Ticaret Üniversitesi'nin sana sağladığı imkanlardan bahsedebilir misin?
Bu konuda mesela öğrenim anlaşmasını yaparken yardımcı oldular.
Mesela dersleri eşleştirdiğimiz zaman yani evrak konusunda tabii ki de mutlaka yardımcı olmamalı.
Evet. Akademik anlamda kendini en çok zorlayan veya geliştiren şey ne oldu?
En çok zorlayan belki de makale yazmak. Çünkü uzun zamandır İngilizce makale yazmamıştım. Burada okuduğum için daha çok Türkçe metinler yazıyordum. Peki kendini geliştirmek anlamında belki de insanlarla iletişim kurma ve takım çalışmasına odaklanma bence çok iyi ve faydalı oldu benim için.
Ee, sonuçta farklı bir kültürle tanıştın. Bu kültürel farklılıklardan birazcık bahsedebilir misin? Yemek olabilir, insanlar olabilir, gezme, gezi olabilir.
Bence yemek açısından Orta Asya ya da Türkiye daha zengindir. Orada mutfak kültürünü ben pek anlayamadım ve beni çok şaşırtan şeyden birisi belki de dışarıda restoranların daha çok yabancı olması. Mesela orada Türk mutfağı, Fas mutfağı ya da Endonezya mutfağı daha yaygındı. Onu söyleyebilirim. Onun dışında Hollandalılar daha sakin, Türkler gibi sıcakkanlı değil. Onlarla iletişim kurmak tabii ki de çok zor olmayabilir ama arkadaş olmak zor.
Hollanda'da hangi diller konuşuyor ve sen orada dilini ne kadar geliştirebildin?
Hollanda'da resmi dil Flemenkçe ama dediğim gibi hemen hemen herkes İngilizce konuşabiliyor ve iletişim konusunda hiçbir sıkıntı çekmedim. Farklı yerlere gittiğimde, kafe olsun, başka yerler olsun, hiçbir sıkıntı olmadı dil açısından ve tabii ki de daha çok İngilizce konuştum. Flemenkçe öğrenmek bence zordur. Özellikle sadece beş ay orada olursan tabii ki de. Ama diyelim ki bir sene, iki sene daha fazla kalırsan tabii öğrenmelisin.
Evet. Peki nereleri gezdin, gördün?
Hollanda'nın en büyük dediği tüm şehirlere gittim. Onun dışında Almanya'ya, Belçika'ya ve Litvanya'ya gittim.
Ee, Hollanda'da kaldığın ev okuluna yakın mıydı veya ulaşımını nasıl sağlıyordun?
Ben ilk başlarda kırk beş dakika okula kadar yürüyordum. Ama sonra tabii ki herkes gibi bisiklet sürmeye karar verdim. Gerçekten çok pratik ve çok sağlıklı bir araç diyebilirim. Ve her zaman bisiklet sürenlere öncelik veriyorlar. Bisikletle yaklaşık on beş dakika içinde okula ulaşabiliyordum. Orada mesela toplu taşıma çok sık kullanılmıyor.
Hı hı.
Peki seni orada kaç ay kalmıştın Erasmus'ta?
Beş ay kaldım.
O beş aylık bir süre içerisinde seni böyle en çok şaşırtan bir olay, bir şey oldu mu?
Dediğim gibi bisiklet sürmeye beni çok şaşırtmıştı. Mesela çok küçük çocuklar, hamile kadınlar, yaşlılar, herkes bisiklet sürüyor. O beni şaşırttı. Onun dışında ülkenin küçük olması, mesela farklı şehirlere en fazla bir buçuk saatte trene binerek gidebiliyorsun. Ya da başka ülkelere yakın olduğu için, yani diğer Avrupa ülkeleri yakın olduğu için onlar da oraya ulaşım kolay oluyor.
Şunu da sormak istiyorum. Ee, Türkiye'de belli bir saat dilimi yok aslında insanların dışarıda gezip tozup bir şeyler yapabilmesi için. Ama yurt dışında belli bir saatten sonra insanlar hiçbir şekilde sokakta olmuyor, dükkanlar kapanıyor. Hani çok bir sessizlik, sakinlik var aslında. Buna alışabildin mi?
Evet, alışabildim çünkü kendim sakin bir insanım ama tabii ki de ilk başta benim için biraz değişikti. Mesela dükkanlar, diğer mağazalar saat altıda kapanıyor. Bundan sonra kimse dışarı çıkmıyor. Ya da bayram tatillerinde marketler hiç çalışmıyor. Mesela Noel zamanında çok şaşırmıştım. Hiçbir market çalışmıyor. Önceden alman gereken şeyleri alıyorsun. Evet, böyle geçiyordu.
Eleonora, geldiğin için öncelikle çok teşekkür ederim. Erasmus'a gitmek isteyen arkadaşlarımız için onlara birkaç tavsiyelerde bulunabilir misin?
Ben teşekkür ederim. Tabii ki de bence hiçbir şeyi ertelememek lazım. Özellikle vize başvurusu, okulla iletişim, bu tarz konularda çok dikkatli olmanız gerekiyor. Çünkü çoğu şey size bağlı olmuyor. Belli bir deadline'lar oluyor, süreler oluyor. Onun dışında mutlaka para biriktirin. Çünkü her zaman lazım olur. Özellikle gezeceğiniz zaman. Ve eğitim olsun, gezi olsun, her şeyi önceden planlamayı tavsiye ederim. Böyle bir şekilde daha rahat geçer Erasmus süreciniz.
Evet, teşekkür ederiz. Evet, bugün Farklı Kampüs programında konuğum Eleonora'ydı. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.